Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Liseden mezun olduğum günün akşamında babam beni karşısına aldı. Bu evde kalmaya devam edecek misin diye sordu. Gidecek başka bir yerimin olmadığını söyledim. Yıllardır sana ben bakıyorum. Bu evde kalmak istiyorsan çalışmaya başlaman lazım. Ya artık eve para getir ya da kendine kalacak başka bir yer bul dedi. Liseyi yüksek bir not ortalamasıyla bitirdim. Üniversiteye gitmek, güzel bir meslek sahibi olmak istiyordum. Ailemizin maddi durumu iyi değil. Bunu elbette biliyorum. Zaten bu yüzden yarı zamanlı bir işte çalışırım, onlara yük olmam diye düşünüyordum. Fakat part-time çalışarak sadece kendi masraflarımı çıkarabilirdim. Eve babamı memnun edecek kadar para getirmem mümkün değildi. Mecburen eğitimimi bıraktım. Bir arkadaşımın babasının nakliye şirketi vardı. Orada çalışmaya başladım. Bu firma lüks evlerin taşınmasında uzmanlaşmıştı. Müşterilerimiz hep zengin ailelerdi. Eşyalar çok değerli olduğu için özenli bir şekilde paketleyip taşıyorduk. İnanılmaz stresli bir işti. Her zaman için dikkatli olmak zorundaydım. Vereceğim küçücük bir zararın karşılığında aylarca maaş almadan çalışmam gerekebilirdi. Annem gibi ben de kazandığım tüm parayı babama veriyordum. Fakat maddi durumumuz değişmemişti. Eskiden olduğu gibi yine kiramızı ödeyemiyorduk. Bunun sorumlusu